Evet, merhaba arkadaşlar. Prizmalara başlıyoruz. Şimdi prizma nedir? Prizma şudur bakın. Birbirine paralel iki tane eş yüzeyden oluşacak. Yani şu üstteki ile alttaki şekil birbirinin aynısı olacak. Eş iki yüzey. Eş iki paralel yüzey. Paralel yüzey. Arkadaşlar paralel yüzey olacak. Sonra birincisi bu. Bu yüzeyler arasında oluşan yandaki yanal yüzeyler dikdörtgen olacak. İşte biz bu şekildeki prizmalara dik prizma diyoruz arkadaşlar. Dikdörtgendir. Bu şekildeki prizmalara, yani şunların her biri dikdörtgendir arkadaşlar. Şu arkadaki, işte şu arkadaki, öndeki, hemen bizim önümüzdeki, bunların her biri de dikdörtgendir. Şimdi prizmalar tabanlarına göre isimlendirilir. Tabanlarına göre isimlendirilir. Taban şekillerine göre isim alırlar. Taban şekillerine göre isimlendirilirler. Yani mesela bu beş kenarlı bir prizma, yani beşgen dik prizma mesela bu. Beşgen dik prizma. Tabanındakinin ismini aldı bakın. Prizma. Tabanındakinin ismini aldı deriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, prizmaların hacimleri taban alanıyla yüksekliğin çarpımına eşittir. Hocam yükseklik nedir? Hepinizin evleri 3 aşağı 5 yukarı ya küp ya da dikdörtgenler prizması. Yükseklik iki taban arasındaki mesafedir. H. Şurası da H. Şurası da H. Arka taraftaki de H, öndeki de H. Birbirine paralel olan iki yüzey arasındaki mesafeyi yükseklik deriz. Peki geldim diğer meseleye. Sevgili hocam, yanal alan dediğimiz ne? Yandaki dikdörtgenlerin alanları toplamı. Şimdi bakın ben burada tek tek gösteriyorum. Mesela bu şekil için. H çarpı A bir tane dikdörtgenin alanı. H çarpı B bir tane dikdörtgenin alanı. H çarpı C bir tane dikdörtgenin alanı. H çarpı D bir tane dikdörtgenin alanı. 5. dikdörtgenin alanı da H çarpı D'dir arkadaşlar. A, B, C, D bir de A, B, C, D, E. Şurası E olacak. Değil mi? Bakın ben bunları H parantezine alırsam şöyle bir şey oldu. A, B, C, D, E geldi.
Bu da tabandaki şeklin neyi oldu? Çevresi oldu. Doğru mu? Yani taban çevresi. O zaman formülü bakın biz kendimiz çıkartıyoruz. Yanal alan taban çevresiyle yüksekliğin çarpımına eşittir. Peki bunun toplam alanı yani yüzey alanı nedir derseniz, yüzey alanı yani toplam alandan bahsediyorum arkadaşlar. Parantez içinde toplam alan diyorum. Bütün yüzeylerinin toplamı yani neye eşit? Yanal alan ile yandaki dikdörtgenlerin alanı toplamıyla iki tane taban alanının toplamına eşittir sevgili arkadaşlar. Dik prizmanın yan yüzeyleri dikdörtgendir. Bunu da zaten az önce söylemiştik. Prizma budur. Bir daha tekrarlıyorum bakın. Bir kere prizmanın hacmini bulurken eş iki paralel yüzeyi taban alacaksınız. Bu bir. Bunlar taban olacak. Tamam mı? Şuraya taban yazıyorum. Alt taban, üst taban ya da yan taban, diğer yan taban. Yanal yüzeyler dikdörtgendir. Taban şekillerine göre isimlendirirler. Mesela bu beşgen prizmadır dedik. Şurası prizma olmuş. Bu nasıl düzgün yazmadık? Prizma. Prizma, beşgen, dik prizma. İ yok. Dikkat ederseniz P ile R arasında. Üçgen dik prizma olur, kare dik prizma olur. Taban şekli değişirse bu da değişir tabii ki. Hacim taban alanı çarpı yükseklik. Yanal alan, yandaki alandan kastımız taban çevresi çarpı yüksekliktir dedik. Geçiyorum şimdi uygulamalara. Arkadaşlar bakın, dik üçgen tabanlı dik prizma diye. Yani tabandaki dik üçgense üst ve alt taban dik üçgen. 3, 4, 5 üçgeni. Burası 3, burası 4, şurası da 5. Üsttekinin aynısı alttakinin de aynısıdır. Eş dedik. Prizmanın hacmini soruyor. Taban alanı dik üçgenin alanı. O zaman taban alanını buluyorum önce. 3 çarpı 4 bölü 2'den dik üçgenin alanı 6. Yani şu üst tabanla alt tabanın 6 olduğunu buluyorum. Hacim eşittir. Taban alanı çarpı yükseklik dedik. Taban alanı çarpı yükseklik çarpı yükseklik. O zaman formülü uyguluyorum arkadaşlar. Taban alanını 6 bulduk. İki taban arasındaki yüksekliği zaten 8 olarak vermiş. 6 kere 8 48 olarak bulunmuş olur sorumuzun hacmi santimetre küp.
Şimdi hacim birimi biliyorsunuz. Hepiniz evinizde süt kutusu vardır muhtemelen ya da alıyorsunuzdur. O sütün tabanı bir dikdörtgendir, yüksekliği dikdörtgendir. O yüzden litre ya da metreküp, desimetreküp şeklinde okunur. Bilginiz olsun. Geçtim. Bakın düzgün altıgen dik prizma, yani tabanı düzgün altıgen. Anlatmak istediği bu. Bütün ayrıtlar şu 4, 4, 4, 4, 4. Bir de burada şunu belirtelim. Burada ayrıt dediğimiz kavramlarımız var. Ayrıt demek kenar uzunlukları demektir. Kenar uzunluğu, yani literatürde böyle geçiyor. Kenar uzunluğu da diyebilir, ayrıt da diyebilir. Prizmanın yanal alanını soruyor. Bunlar da 7, 7, 7, 7, yükseklik 7. Arkadaşlar taban çevresi çarpı yükseklik normalde formülünüz biliyorsunuz. Taban çevresi çarpı yükseklik. Ama ben özellikle H taban çevresinden de gidelim. Şunu da yine göstermek istiyorum. 6 kere 4 24 taban çevresi. 6 çarpı 4 24 çarpı arkadaşlar şöyle yapalım. Bu da 7. Bu da sevgili arkadaşlar ne oldu? 28 çarpı, doğru mu? 24 çarpı 7 oldu. Yani 168 mi yapar? 168 yapar. Ya da şöyle yapabilirsiniz bakın. Formül ezberlemek istemiyorsanız şu dikdörtgenlerden bir tanesinin alanını bulsanız yeterli. 4 çarpı 7 çarpı 6. 6 tane var çünkü bu dikdörtgenden. Dolayısıyla bu da yine 168 olarak bulunmuş olur sevgili gençler. Geçtik. Şimdi dikdörtgenler prizması üzerinde biraz duralım. Bakın. Dikdörtgenler prizması bulunduğunuz oda bir dikdörtgenler prizması ya da küpe benziyordur. Karşılıklı ikişer ikişer yüzeyleri birbirinin aynısı. Yani şu üst yüzeyle alt yüzey ile şu üst yüzey birbirinin aynısı. Şunlar. Şöyle. Yine sizin şu sol taraftaki yüzeyle sağ taraftaki yüzeyin aynı. Bir de boyamadıklarım birbirinin aynısı. Yani burada 6 tane yüzeyi var. Bunlar ikişer ikişer birbirlerinin aynısı. Dikdörtgenler prizması bu. Şimdi sevgili arkadaşlar, 1. Bunun alanı nedir? Dikdörtgenler prizmasında şu A çarpı C'den bir önde var, bir de arkada var. A çarpı B'den bir altta var, bir üstte var.
Son olarak B çarpı C'den, yani şuranın alanından bir burada var, bir de karşısında var. Bunlardan ikişer tane olduğuna göre o zaman ben bunu toptan 2 ile çarpabilirim. Bu bir prizma. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban bir dikdörtgen. Taban alanı A çarpı B. Yüksekliğe de C dersem aslında 3 ayrıtının çarpımı bize neyi veriyormuş? Hacmi verirmiş. Şimdi dikdörtgenler prizmasında yeni bir kavram öğreneceksiniz. Cisim köşegeni. Cisim köşegeni en uzak iki köşe arasındaki uzaklık. Evinizde baktığınız zaman bunu görebilirsiniz. Ve arkadaşlar dikdörtgenler prizmasında ayrıtlar tabanlara diktir. Buraya yazıyorum bakın. Ayrıtlar tabanlara diktir. Şimdi birazdan yandaki bilgileri vereceğim. Bundan dolayı bu dik olduğu köşeden geçen doğrulara da diktir. Doğrulara da diktir. Şimdi sizin bulunduğunuz evin içi arkadaşlar, şu mesela kenar tabana dik olduğu için bu köşeden geçen şu doğruya da kesinlikle dik olmak zorunda. Şimdi ya şu tabandaki üçgende Pisagor yaparsanız hipotenüs kök içinde a kare artı b kare gelir. Burada tekrar bir Pisagor yaparsanız kök gider. A'nın karesi artı B'nin karesi olur. Artı şu kenardan da C'nin karesi gelecek şuradan. Hipotenüs de zaten E olduğu için ayrıtların kareleri toplamı bize cisim köşegeninin karesine eşit olarak verilir. Hocam bu sağ taraftaki şekiller ne? Şimdi burada taralı yüzeylerin dikdörtgen olduğunu belirtmiş arkadaşlar. Taralı yüzeylerin dikdörtgen olduğunu belirtmiş. Biz bunu şöyle diyoruz. Not olarak bu önemli bilgiyi şöyle yazmak istiyorum. Eş yüzeylerin, eş dikdörtgen yüzeylerin paralel yüzey köşegenleri, ayrıtlarla dikdörtgen oluşturur. İşte anlatmak istediğimizi şimdi gösteriyorum.
Şimdi şunlar yüzey köşegen arkadaşlar. Bir yüzey burada, bir yüzey de burada. Bunlar aynı yüzeylerin birbirine paralel yüzey köşegenleri. Şunlar da ayrıtlarınız. O zaman burada oluşan şekil kesinlikle dikdörtgen olduğu için şu açılar 90 derecedir arkadaşlar. Yani eğik bir şekilde. Aynı olay. Bunlar ayrıt. Şunlar da birbirine paralel olan yüzey köşegenleri. O zaman şuradaki açılar 90 derecedir. Yine eğik bir şekilde bunu hayal etmenizi istiyorum. Bu önemli bilgi, birazdan sorularda kullanacağız. Şimdi geçiyorum uygulamalara. Prizmanın hacmini ve cisim köşegenini bulunuz. 1. Arkadaşlar hacim neydi? Hacim ayrıtların çarpımı. 4 çarpı 3 çarpı 12 144 santimetre küp. Bu ayrıtların çarpımı hacmi verdi. Cisim köşegeni. Cisim köşegenini iki yoldan buluyorum şimdi. Birinci yol formül. E kare eşittir A kare artı B kare artı C kare. E'nin karesi 3'ün karesi artı 4'ün karesi artı 12'nin karesi oldu mu? Aldım kareyi 9, aldım kareyi 16, aldım kareyi 144. Topla gel. 169 mu yaptı? Ne geldi? E'nin karesi 169 ise E eşittir 13. Bak hiç çizmeden formüle göre gittik. Arkadaşlar cisim köşegenini şimdi çizerek buluyorum. Bu birinci yol. İkinci yol. Şuradan A'dan C üssüne cisim köşegenini çizdim. En uzak iki köşe bu. Sevgili arkadaşlar biz ne dedik? Şu yüzey köşegeni 3, 4, 5 üçgenini gördünüz mü? Şu da yüzey köşegeni. Şu. Şöyle biraz daha güzel çizelim. Doğru mu? Çizdik. Şöyle. Çizdik. Ne dedik? Buradaki oluşan açılar 90 derecedir kardeşim. 3, 4, 5. 5, 12, 13. Şu üçgen 5, 12, 13. Bakın buradan da bulduk. Yine bu aynı zamanda ne oldu? İspatlamış olduk yüzey köşegenleriyle ayrıtların oluşturduğu şeklin dikdörtgen olduğunu ispatlamış olduk. Geçtim. Bakın ayrıtları diyor, yani kenar uzunlukları 4, 6, 7 olan dikdörtgenler prizmasının hacmi. Direkt formül sorusu, çizmenize gerek yok şekli. Hacim eşittir 4 çarpı 6 çarpı 7. Dolayısıyla 42 çarpı 4 168 olarak bulunmuş olur sorumuzun cevabı. Çizebilirsiniz de ama burada çizmeye gerek yok. Geçtik. Şimdi diyor ki yandaki dikdörtgenler prizmasında 5, 12 hemen köşegenin 13 olduğunu dikdörtgenden buldun. Arkadaşlar biz ne dedik? Şuradaki iki tane yüzey köşegeni birbirine paralel. Bunlar da ayrıt.
Oluşan şekil hemen sağ tarafta var bak. Dikdörtgendir. O zaman bu 90 derecedir. Bu da 90 derecedir. 6 çarpı 13 bölü 2 üçgenin alanı ya da dikdörtgen alanının yarısı da diye düşünebilirsiniz. Buradan da 39 santimetre kare bulunmuş olur. Sorumuzun doğru cevabı. Gördüğünüz gibi olay kolaydır. Geçtik. Aynı olay 3, 4, 5'i yüzey köşegeni çizersiniz. Aynısını tekrar şuradan çizersiniz şöyle. Bunlar birbirine paralel yüzey köşegenleri. Ayrıtın bir tanesi 8. Bu da 8 kardeşim. Oluşan şekil kesinlikle dikdörtgen değil mi? Siz şunu bilmiyor musunuz? Bu dikdörtgeni dışarı alalım şimdi. Şöyle. Burası 5. Burada 8. Burada 8. Burası 5. İstenen üçgen şu değil mi? Hocam biz bunun yüksekliğini biliyoruz. Şuradan çizersem 5. 5 çarpı 8 bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 20. Şekil üzerinde göstermek gerekirse şu yüzey köşegenlerine paralel yüzey köşegeni çizerseniz şuradan bu da 5 olur. Yine 5 çarpı 8 bölü 2'den 20 olarak bulunmuş olur kıymetli gençler. Geçtik. Şimdi önemli. İzle. BK eşittir KC. Yukarıda bir ayrıtı 8 olan küp veriliyor. Şimdi bu küp. Normalde küpe geçmedik ama küpü biliyorsunuz. Bütün ayrıtları eşit. Ayrıtlar eşit. Hocam bunu niye aldınız buraya? Şimdi şurada 4 o zaman. Burası 4. Şurada 6. Çünkü bu küpün içerisinde ben şöyle bir dikdörtgenler prizması oluşturacağım. Şura 6, 6. Niye oluşturduk? Çünkü şu yüzey köşegenini çizeyim ki şu 10, 6, 8, 10. Şu da 10. Paralel iki tane yüzey köşegeni. Bunlar da ayrıt arkadaşlar. O zaman oluşturduğum kırmızı bölgede şu açılar 90'lar derece gelmiyor muydu? Dikdörtgen dedik ya. Bitti. O zaman taralı üçgen 10 çarpı 4 bölü 2 olur. Bakın sağ tarafta yine not olarak verdim. Bunu <clears throat> görüyorsunuz. Bu bir numaralı şekilde gözüküyor. İçinde dikdörtgen oluşturarak, dikdörtgenler prizması oluşturarak yüzey köşegeniyle dikdörtgen elde ettik. Geçtim. Şimdi bu prizma üçgen prizmanın açık hali. Ben prizmayı kapatıyorum ya. Kapatırken dikkat etmenizi istediğim şu var bakın şimdi. Şu arkadaşlar hemen yanındaki kenara yapışmak zorunda. Yani B kesinlikle C'ye eşittir. Bunun şuna eşit olduğunu biliyorum. Kapatıyorum bakın şimdi iyi seyredin. Şöyle kapattım. B buraya geldi. C'yi yapıştırdım. F de buraya geldi. Pat bakın şu C. C'nin hemen yanındaki kenar ne? D. O zaman şunu şöyle kapattığım zaman A eşittir D oldu mu?
Kardeşim D de E'ye eşit. Aynı şekilde C de F'ye eşit. Şapka gibi. Bunu buradan kapattım. Bunu da aşağıdan kapattım. Yandaki dikdörtgenleri de sardım mı? Buna göre ayrıt uzunlukları A ile C birbirine eşit midir? Değildir. A şıkkı gitti. A ile F birbirine eşit midir? Gitti. F ile D birbirine eşit midir? Gitti. E ile D birbirine eşittir. Doğru. C ile E birbirine eşit değildir. Yanlıştır deriz. Kolay bir soru. Yani burada ne yaptık? Üst ve alt tabanı birbirine doğru kaldırınca yandaki dikdörtgenleri de sardığımız zaman B ile C'nin A ile D'nin çakıştığını gördük. Bir üçgen dik prizma elde etmiş olduk. 11. soruya geçiyorum. Yine açmış bakın. Şimdi ne diyor? Eşkenar üçgen dik prizmanın açılımı verilmiştir. Taban çevresi de 12. Yani 1 ayrıtı 4. 4. Bu da diğer taban olduğu için 4, 4. Şimdi arkadaşlar prizmayı şöyle kapatayım ben. Olayı görün istiyorum. Şöyle kapattım. Şöyle. Şunlar 4. Şunlar da yükseklikleri. Yani şurası H. Şurası H. Şu H. Şu H. Şu 4. Şu H. Şu H. Şu 4. Şu 60 derece. 60 derece. 60 derece. Dik dörtgen olduğu için şunlar da 90 derece. Hocam şuraya o zaman 120 derece kalır. Bu da ikizkenar bir üçgen. O zaman buralar 30'ar derece. 30'un karşısı o zaman 18'i kök 3'e bölersem 30 30 120'den dolayı 6 kök 3 olur. 6 kök 3 olur. Ve prizmanın yüksekliğini buldum. Hacmini soruyor. Formülüm belli. Taban alanı, eşkenar üçgenin alanı buluyorum. A kare kök 3 bölü 4. 4'ün karesi kök 3 bölü 4 bir eşkenar üçgenin alanı. Yani 4 kök 3. O zaman hacim eşittir. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı çarpı h. Taban alanı 4 kök 3 arkadaşlar. Yüksekliğim de 6 kök 3. Ne geldi? 24 çarpı 3. 3 kere 4 12. Bir elde. 3 kere 2 6. 72 santimetre küp olarak bulunmuş olur. Sorumuzun doğru cevabı. Güzel bir soru kendisi. Açılmış hali verilmiş. Ben de kapattım. Daha sonra verilen uzunlukları yazdık. Yüksekliğin ne olduğunu, ayrıtın ne olduğunu yazınca konumuz kapanmış oldu sevgili gençler. Geçiyorum diğer soruma. Şimdi dikkat. Ne dedik? 1. Bir ayrıt dedik. Taban düzlemine dikse tabandan geçen, o köşeden geçen bütün doğrulara diktir. 12 olduğu için AB uzunluğu 12 olacağından 6'ları yazdım. Kare prizma demiş. AHED kare prizma. Yani bu tabanın şurası A, E, H, D kare. Burada kare. Demek ki bunun şurası A, şurası A, şurası A, şurası A. Bu da bir dikdörtgenler prizması sonuçta. 300 eşittir. Taban alanı 12 çarpı A. Şurası 12 çünkü. Sarı alan. Yükseklik de A. Dolayısıyla 300 bölü 12'den A kare gelmiş oldu. Ne oldu şimdi? Buradan 25 mi oldu A kare? A eşittir 5. Doğru mu? Doğru. Değil mi? 300 bölü 12 25 olur. 300 bölü 12 25 olur. A da 5 olur. Bundan sonra soruyu çözüyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz. Şurası 5. Şu da 5. Şu da 5. Hocam şunu bulabilirim uzunluğunu. 5'in karesi artı 6'nın karesinden şuna x derseniz x kare olsun. 25, 36, 61, kök 61 olur. Şurayı bulduk. Şöyle yeşille kök 61 olarak yazalım. Ben ne dedim size? Burası dedim arkadaşlar, şu vatandaş ayrıt tabana dikse tabandan geçen bütün doğrulara diktir. Şurası 5. Şurası 5. Şuradaki dik üçgende şuraya y dersem 5'in karesi artı kök 61'in karesi eşittir y kare olur. Buradan da 25 artı 61 ne yapar? 86 yapar y'nin karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsam kök 86. Bu sorularda kesinlikle bu tip dikdörtgeni, dik üçgeni oluşturuyorsunuz. Dediğimiz olay neydi? Bir ayrıt tabana dikse o köşeden geçen bütün doğrulara diktir. 13. soru. Tabanı yamuk olan bir prizma verilmiş. Prizmanın yanal alanı soruluyor. Taban çevresi. Bakın arkadaşlar. Şu prizmayı dışarıya çıkartıyorum sizin için. Şöyle, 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 şöyle. 1, 5, 5. Şurası bilinmiyor. X. Tabanı çıkardık. Şuradan yüksekliği indirdim. Dik yamuk sorusu. 1, 4, ne oldu? 3. Bitti. Yanal alan neydi gençler? Taban çevresi çarpı yükseklik.
Tabanı topla. 5, 10, 11, 14. Yüksekliğin zaten 6. 6 kere 4, 24. 2 elde 84 olarak bulunur. Sen istersen şöyle yapabilirsin. Burada tercih senin. Hocam 6 kere 5 30. Şuranın alanı. 6 kere 1 6. Buranın alanı. 6 kere 3 18. Buranın alanı. 6 kere 5 bir 30 da önden geldi. Şu ön bölgeden. Bir 30 da buradan geldi. Toplarım 30 60. 66 artı 18 84. Bu da senin için bir çözüm yoludur. Bilgin olsun. Geçtik. Bu da son sorumuz. Bir dahaki ders yine kaldığımız yerden devam edelim. Şekil 1'de verilen kare dik prizma. Taban kare. 3 tane eş kare dik prizmanın birleştirilmesiyle oluşmuş. Yani arkadaşlar şunlar, bakın şunlar A, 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 şunlar da B, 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 B. Dikkatinizi çekti mi? 2 tane B, bir tane A'yı eşit çıktı. Hemen şurada gördünüz. Bu karedik prizmalardan birinin şekil 2'deki yüzey alanı 100'dür. Arkadaşlar şuranın 2B olduğunu buldum. Şimdi bunun neyi var? 1. Taban alanı var. Şurası 2B artık. Şuranın alanı 2B'nin karesi. Bundan bir altta bir üstte var, çarpı 2. Artı. B çarpı 2B şu yandaki dikdörtgenden B çarpı 2B. Bundan da 4 tane var. Toplamda burası 100'e eşit. Ne oldu şimdi? 4, 8B kare. 8B kare de buradan mı geldi? Doğru mu? Problem yok. Yani 8B kare eşittir 50. B kare 4B kare de 25. Bu dursun. B'yi bulma. Birinci şekli yüzey alanını soruyor. Şimdi biz bunların 2B olduğunu bulduk. Şurası zaten B idi. B idi. Şurası da 2B idi. Şu A'yı siliyorum artık şekil iş karışmasın diye. Şurası hatta A eşittir 2B diyelim. Arkadaşlar şimdi taban zaten 2B'nin karesi. Doğru mu? 2B kare. Bundan 2 tane var. Artı. Yan tarafta şu yeşili seçelim yine. Şu vatandaş 3B çarpı 2B.
Bundan kaç tane var? 4 tane var yan alan. Bunu istiyor. 8b kare buradan geldi. 3 kere 2 6, 24b kare de buradan geldi. 32 tane b kare oldu. Biz 4 tane b kare 25 bulduk. Yani bunun kaç katı? Arkadaşlar 8 çarpı 4 b kare. Yani 8 çarpı 25. O da 200 yapar. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkında mevcuttur. Önümüzdeki ders dikdörtgenler prizmasından soru çözmeye devam edeceğiz. Videoyu iyi dinliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.